Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhaba. Yakın Markaj programıyla bu haftada sizlere konuk oluyoruz efendim. Konuğumuz değerli sinema ve dizi ve tiyatro ve hatta dublaj sanatçısı sevgili Ali İhsan Bozdemir. Abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Hayırlı olsun. Tabii bu sonraki programlarından biri ama beni de bu benim için müze olan, benim için tarih olan, benim için en büyük aşk olan bu muhabbete getirdiğin için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim abi.
Programın hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim abi. Ben biraz böyle programda hafif kendimi pişireyim dedim. 4-5 yayın yapayım, ondan sonra seni davet edeyim ki senin karşında program yapmak biraz <laughs>
Ay canım benim, olur mu? Hiç sorun, hiç sorun değil. Biz seninle daha evvel program yaptık canım.
Yaptık abi, yaptık.
Yaptık yaptık.
O çok bambaşka bir programdı.
Evet, burası
Güzel bir programdı. O da benim YouTube kanalımda var. Nasılsın abi?
iyidir. Tiyatromu kapadım. Şu an şöyle tiyatromu yani Ali İhsan Bozdemir adıyla bir tiyatro kurmuşum.
Kapadım derken?
Kendi adımı soyadımı kullandım. Bir vaudeville oyunları oynadım. Onu kapadım. Şimdi menajerlik yapıyorum. Reklam dublajları yapıyorum. O devam. Yani şu an bu dönemde tiyatro yapmamaya karar verdim. Çünkü zor. Hem şartlar zor, hem ekonomik hikayeler biraz zor. Ama yine televizyon, yine dublaj, bunlar devam ediyor. Menajerlik dediğim gibi devam ediyor. Bir sinema projem var. Onu biraz sonra anlatırım arzu edersen.
Hı hı.
Yani her şey çok güzel ya. Her şey yolunda yani.
Evet, ya tiyatroyu kapadım deyince ben biraz üzüldüm. Çünkü biliyorsun tiyatro ne kadar aşık insan olduğumu çok iyi bilirsin.
Hayatım.
Benim için sinemanın falan çok öncesinde geliyor tiyatro.
Evet, evet.
İnşallah tekrardan ileride daha güzel bir şekilde.
Yok, devam edecek, devam edecek de bu Türkiye'nin ekonomi hikayelerinden kaynaklı. Zor olduğu için ben de dayanamayacağımı düşündüm. Ekip de var çünkü kolay değil yani. Ama olacak olacak yani daha dediğim gibi televizyona girelim dedik.
Çok zor.
Ondan sonra devam edelim dedik. Kendi mesleğimiz zaten oyunculuk. Bir de menajerlik, bir de çok kıymetli ustalarla çalışıyorum. Bu sene Fenerbahçe'yi biz de iyiyiz.
Bu sene Fenerbahçe'miz maşallah nazar değmesin.
Şükür yolumuz açık.
Evet abi, tiyatrolar dedik. Gerçekten özel tiyatroların durumu biraz sıkıntılı. Çok yakın bir tarihte biliyorsun arkadaşlarımız kaza yaptılar.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Bir turne dönüşünde Tolga Güleryüz arkadaşımızı kaybettik. İki tane daha değerli arkadaşımızı yitirdik bu kazada.
Mekanları cennet olsun.
Birçok arkadaşımız da yaralandı. Ceyhun Fersoy benim ilk hafta konuğum oldu.
Evet evet gördüm. Gördüm.
Ondan birkaç hafta sonra da böyle bir kaza oldu. Çok şükür onlar atlattılar ama ya ben onların mesela o gün yola çıktıklarını Yorgun argın yola çıktıklarını düşündüm ama onlar meğerse bir saatlik bir yola gidiyorlarmış sadece.
İşte bunlar yine ekonomik hikaye. Evet.
Samsun'da konaklayacaklarmış.
İşte orada da kalabilirlermiş. İşte bu aman orada kalıp bilmem ne yapmayalım deyip başka yere gitmek. Abi bir saatte olsa işte o yorgunluk tabii ki kader.
Kader. Aslında şoförün yorgun olmaması gerekiyor. Şoför bunun hazırlıklı olması lazım.
Ah canımın içi işte bilemiyorsun ki.
Ekip yorgun olabilir ama şoförün böyle bir lüksü yok.
Bilemiyorsun ki bir tanem işte.
Maalesef.
Çizgi neyse olmuş.
Allah rahmet etsin diyoruz.
<clears throat> Amin.
Rahmet kalanlarına sabır diliyoruz.
Mekanları cennet olsun çocuklar. Aynen, aynen.
Tabii ateş düştüğü yere yakıyor. Abi Fenerbahçeli nasıl gidiyor? Senin nasıl bir Fenerbahçeli nereden geldi senin ya? Bu aileden mi geliyor senin de?
Şimdi aileden geliyor tabii ama benim babamlar tabii Erzincanlı bir aileye sahibim. O dönemlerde de işte 11 yaşında ben bu mesleğe başladım. Benim şansıma bütün tiyatro ustalarım benim Fenerbahçeliydi. Bir Zafer Diper beni yaradan, beni bu oyunculuğa iten ve benim için çok önemli şeyler yapan ki ben Erzincanlı bir adamım, diyaleği olan bir adamım. Yani bela bela konuşan bir adamken bana Türkçe öğreten, oyunculuğu öğreten ustam, o da Fenerbahçeliydi. Sonra Tevfik Gelenbe olsun. Şimdi benim bir tek şeyi olan Galatasaraylı Osman Yağmurdereli'ydi.
Allah rahmet.
Ben bizim mahalleyi çektiğim dönemlerde bana şey demişti. Bir karakter var, mahallenin delisi ama yalnız dedi bu Galatasaraylı olacak. Ulan ben Fenerliyim, hayatta izin vermem. Dedim ki ben giymem. Sonra anladık ki şu oradaki karakter giyiyor, ben değil. Sonra şöyle bir şey oldu. O benim oynadığım karakter 8,5 sene sürdü. Bütün takımları işte renklerini taşıdım ama Galatasaray formasını toprağa gömdük film icabı. Selam durdum, Fenerbahçe'ye alıp öptüm. Sonra film bitene kadar Fenerbahçeli oldum. Çünkü yönetmenimiz de bizim çok kıymetli Temel Gürsu, o da Galatasaraylıydı ama Ayhan Önal Fenerbahçeliydi rahmetli. Yani ben Fenerbahçe'yi çok seven bir adamım. Aşığı bir adamım. İnanılmaz. Ben ilk bu stada geldiğimde oturup ağlamıştım. Çünkü başka bir sevda Fenerbahçe. Yani kadına duyulan aşk gibi, anaya duyulan aşk gibi, doğaya duyulan aşk gibi Fenerbahçe. Onun için benim totemlerim çoktur. Mesela dünyaya kızım geldiği gün Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı. Tabii ki her zamanki gibi biz yendik. Dedim ki işte bir Fenerbahçeli dünyaya geliyor diye. Kızım da Fenerbahçeli oldu. Hem de kızımı kandırıp iyi bir Fenerli olsun diye stada getirip forma almıştım. Ondan sonra zaten kızım koyu bir Fenerbahçeli.
Allah bağışlasın.
Şimdi 27 yaşına.
Kaç yaşında kızım?
27 yaşında.
Oo maşallah.
Ezgi de jimnastikçi.
O sporcu.
İstanbul'da 5 yıl üstte jimnastikte birincilikleri olan, Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden jimnastikçi kızlarımızdan birisiydi. Şimdi onun erkek arkadaşı Ahmet Önder, Türkiye'nin önemli jimnastikçilerinden bir tanesi ve olimpiyat sporcusu. Hayatları spor. Kızım biliyorsun diyetisyen. Zayıflamak isteyenlere duyurulur. İşin esprisi. Ama yani o da Fenerbahçeli, o da Fenerbahçeli.
Ben gidiyorum abi.
Fenerbahçe bizim hayatımız ya. Benim bak bir şey anlatayım. Rahmetli Gelenbe vardı. Maç biter. Maç oynanır, biter. Sonra oyunumuz olurdu. Eğer Fenerbahçe yenilirse ya da berabere kalırsa Tevfik Gelenbe oyun oynamazdı, biliyor musun? Sesi çıkmazdı.
Allah Allah.
Böyle konuşulurdu. Ya şuna. Millet duymazdı. Derdim ki hocam Allah'ını seversen yapma. Abi Fener yenildi ya ya da berabere kaldı ya.
O derece.
Tabii. Bir ya, takım tutmak öyle ya. Ya bir kere bizde cumhuriyet var. Millet anlamıyor. O cumhuriyetin anlamını anlamıyor. Hani diyorlar Türkiye Cumhuriyeti'nin üstünde cumhuriyet olur mu? Yok. Bu başka. Bu zaten Türkiye demek yani Fenerbahçe.
Fenerbahçe demek Türkiye demek.
Evet.
Evet yani tabii ki tam böyle oyuna çıkacağın zaman kötü bir sonuç alıp da bu kadar da bağlı olduğun bir şeyin yenilmesi üzebilir yani normal, normal.
Ben 2 sene evvel oyun oynarken kadın kılındaydım. Yaşlı bir kadın oynuyordum oyununda. Çok iyi bir vodvildi. Her maç bitiminde sahnedeyken biraz argo kelime kullanarak Fenerbahçe yenmiş, şunu yenmiş, bunu yenmiş diye seyirciden büyük alkış alırdım. Fenerbahçeli olduğumu her yerde belli ederim yani.
Peki bu Fenerbahçe'nin belli etmek, senin sonuçta oyuncusun, hep göz önünde olan bir insansın ve genelde de böyle dışarıda toplu taşıma kullanıyorsun galiba. Çok arabayla sağa sola gitmiyorsun.
Tabii canım yani. Kendi arabam da var ama toplu taşımada.
Hani bu dışarılarda hiç tepki görüyor musun abi? Ali İhsan abi ya neden böylesin falan.
Şöyle ben kötü... Şimdi biz aramızda her türlü espri yaparız birbirimize.
Yaparız.
Maç biter işte 6-0 olduğu dönemlerde aynı. Ama sosyal medyada bunu paylaşmam. Çünkü paylaştığın zaman başkası kırılabilir. Ve ne gerek var?
Tabii.
Yani o yüzden ben insanları kırmadığım, rencide etmediğim sürece hiçbir sorun yok. Ki insanlar bir de yıllarca hep komedi oynadığım için televizyonlarda böyle bir şeyleri var. Yani kızmıyorlar, belki sitem ediyorlar, yüzüme söylemiyorlar ama yani ben çünkü insanları rencide etmem.
Tabii o kontrolü kaybetmedikten sonra, sınırları bildikten sonra
Hayatım ben mutlu olduğumda birisinde mutsuz olduğunu bileceğim yani.
çünkü yaptığın iş bunu gerektiriyor abi.
Yani.
Senin bir sürü sevenlerin var ve
Mutlaka yani.
her taraftardan da illaki işlerinde var yani bu.
Ya tabii canım ben Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın her mutlu olduğu yurt dışı maçlarında ben de mutluydum onlarla.
Peki stada yakın bir yerde yaşıyorsun. İş yerin de bu bölgede bildiğim kadarıyla.
Evet, belediyenin hemen karşısındayım. Maç olduğu gün yazıhaneden çıkmıyorum. Maçı da izliyorum yazıhanemde. Stat sesi bana geliyor.
Gelir gelmez hemen yapışıyorum ekrana. Zaten biliyorsun bir 12-13 saniyelik bir şey var. <laughs> Oh diyorum gol oldu diye. Tabii bu kadar kibar değilim.
Peki. İlk ne zaman maça geldin abi? Hatırlıyor musun?
Valla benim ismini şimdi unuttum.
Bu
Benim çok kıymetli bir dostum var. Hala Fenerbahçe'de altyapıda hocalık yapanlardan birisi. Alzheimer, yaşlılık diyeyim sana. İlk o dönem hatta Oğuz Hoca vardı, Aykut Hoca vardı. Onların olduğu dönem ilk stada geldim. O zaman eskiydi bu kadar şey değildi.
tadilattan önceki halini söylüyorsun.
Tabii.
2000'den önce 90'larda.
Ondan sonra o dönem geldim. <coughs> Bir yurt dışı maçıydı. İsmini hatırlamıyorum hangi takım. İlk o zaman geldim. İnanır mısın televizyonda izlediğim için maçları statta ilk izlediğim zaman şey düşündüm. Ah kaçırdım. Şeyi kaçırdım. Bir yere bakıyordum. <laughs> Golü kaçırdım. Tekrar yok mu diye stada bak, şeye baktım, bir yere baktım.
<laughs>
Televizyon öyle değil ya. Televizyon tekrarı veriyor. Yani çok başka bir şey ama ya. O zaman soğuktu ama stat.
Evet, şimdi çok daha farklı biraz modernleşti.
Yok çok, çok modern, büyük, güzel. Sayın Başkanımız sağ olsun, onun da mutlaka daha evvelden yönetici olduğu dönemlerde de katkıları çok büyük çünkü.
Evet, yani artık çok daha eskiye göre modern. Belki de ileride çok daha modernleşecek.
İnşallah.
Belki üstü kapanacak, belki farklı şeyler olacak. Ama bu tabii zaman ne gerektiriyorsa, çağ ne gerektiriyorsa o şekilde
Aynen.
<laughs> o şekilde devam ediyor abi.
Her şey modernleşecek. Her şey şey çünkü hayat durmuyor. Daha modern oluyor. Çünkü istekler bitmiyor.
Aynen. Basket maçlarına gidiyor musun?
Vallahi ben gitmiyorum. Benim çok sevdiğim dostlarım var. Benim zamanım yok ki. Şimdi ben şöyle. Ben şimdi menajerlik yaptığım için şu bir buçuk yıldır çok fazla yoğunum.
Hı hı.
Menajer de bir adam. Aktif olmak zorundasın. Ben bir de reklam dublajları yapıyorum. Reklam dublajları yaptığım için de saatimiz yok. Ama mesela ona bakarsan stada gelmiyorsun diyeceksin. Ben bir ara kombine alıp iki maça geldim. Yani kombine alıp hatta kimseye de vermedim ha bu arada. Kombinemi elimde tuttum. Abi ben gideceğim deyip vermem abi orası benim yerim diye.
<laughs> O benim özelim diyorsun.
Böyle de bir kompleksim oldu yani.
Abi dublaj nasıl gidiyor? Dublaj devam ediyor mu?
Dublaj devam etmiyor. Şöyle reklam dublajım devam ediyor ama dizi devam etmiyor. Çünkü diziler eskiden 4-5 sene evvel film çekilir, dizi çekilir ya da sinema filmi.
Hı hı.
Sonra üzerine dublaj yapılırdı.
Hı hı.
O dönemlerde bütün filmlerde konuşurdum. Şimdi öyle değil. Şimdi <clears throat> biliyorsun herkes çıplak sesleriyle oynuyor. Orada da oyuncu olup olmayan anlaşılıyor. Dublajda çok başarılıydık. Yabancı orijinal filmlerde öyle. Ben orijinal hiç yapmadım. Yani yaptım ama çok değil. Yerlide de sana daha evvel anlatmıştım. Ben kötü adamları, sesimin kalınlığından kaynaklı kötü adamları işte Dini adamları. Şeyler yapardım. Filmlerde dublaj yapardım. Hatta şey derlerdi, ulvi ses diye. Demek öyle, Allah insanlara güzellik versin. İnsanlar hep güzel olsun. Bu sesle hep tabii konuşurdum.
Davudi de.
Hatta kanala gelip şey diyen varmış. Ya bu nur yüzlü adamı görmek istiyoruz diye. Geldiklerinde beni gösterirlermiş. Bak bu adam diye. Şimdi benim saçımın arkası uzundur. Kulağımda küpe vardır. Derlermiş ki ya bu adam o değil. Diyorlarmış ki evet o diye. Yani görünümle ses.
O sesle çıkıp kendinin yanına gitseydin abi hemen.
Yok gittim gittim çok gittim. Abla dedi ki yok sen şaka yapıyorsun dedi. Şimdi reklam dublajlarım var. Ya dublaj benim çok sevdiğim bir şey ya. O da bir oyunculuk biliyor musun? Ses oyunculuğu dediğiniz.
Mutlaka, mutlaka. Çocuk seslendirdin mi hiç ya da çizgi film karakteri?
Yok aman abi. Bu sesten olmaz. Çizgi film tabii. Şu an bayağı ünlü 3-4 çizgi filmin şey sesiyim. Genelde onlarda da şey ya, bir tanesinde hatta Lidyalı emmiyi konuşuyorum. Para bilmem ne. Onun da Vahiy Öz gibi Kayserili. Demek öyle, hadi bakalım para getirecekmişim bana. Böyle bir ses yapıyorum yani.
Bu çizgi filmde mi bu ses?
Bu çizgi filmde böyle bir karakter konuşuyorum.
Çok enteresanmış.
Yok yok çok, hatta Kadir Çöpdemir'le konuşuyoruz. O da iyi bir Fenerbahçeli. Kadir bir başka tipi konuşuyor. Başrolünü konuşuyor. Ben de ikinci başrolünü konuşuyorum ama benim konuştuğum tip Kayserili olduğu için bir de para bulan bir adam. Devamlı böyle bir şey hikayesinde öyle bir karakter yani.
Vallahi enteresanmış. Ben onu bir izleyeyim, merak ettim ya.
Hatta bir gün sen bir filmde oynasak seni ben konuşsam mafya olarak düşünsene.
Çok güzel olur abi.
Tabii. Ne diyorsunuz siz yahu diye. Evet.
<chuckles> Hatta böyle buradaki programın seslendirmesini sen yap abi.
Hatta bir gün sana öyle yapabilirim.
Çok değişik bir şey olabilir.
Vallahi yapabilirim. Ben bu arada kanala daha evvel çok öneride bulundum. Yani bu para pul hikayesi değil. Bir program yapayım. Hatta hiç şey istemeyeyim. Dublajını ya da benim sesim gibi sesi olan. Hatta benim bir hayalim neydi biliyor musun Serkan? Statta anons eden kardeşimi çok beğeniyorum. Çok
DJ Hakkı olması lazım.
ismini bilmiyorum kardeşimin. Çok da güzel bir sesi var.
Böyle hatırlıyorum ben.
Bir de kolay iş değil ha.
Tabii.
Yani o kadar enerji içinde bir anda bağıracaksın, edeceksin, ses gider, çatlar.
Yaşıyor. Yaşıyor olayı bir de yani.
Ben bir gün böyle anons etmek isterdim bir futbolcuyu ya da işte bir gol esnasında. Çünkü böyle bir yırtayım abi dedim, stadı isterdim bir gün. Ama yok o anlamda değil.
Olur abi, daha gençsin inşallah olur yani.
Evet evet.
<chuckles> Önümüzde çok güzel günler var.
İnşallah Karacaahmet tarafındayken.
Peki unutamadığın bir maç var mı senin böyle hani böyle şu maçtan dedin ya keşke ben anons etseydim.
Ya
Anonsu değil de böyle hiç aklından çıkmayan bir maç var mı?
valla ben 6-0'ı Ferdi abiyle izledim. Ferdi Akarnur'la. Evinde izledim. Orada sen ikimizi görecektin. Eşi Fenerbahçelidir. Ama ikimiz de çok koyu Fenerliyiz. O gün hayatımızda en güldüğümüz gün oldu. Çünkü karısı bizim yanımızdan kaçıp gitti başka bir yere.
Baba gibi oynadık ve 6-0 tarihe geçti. Unutamadığım tabii ki maçlardan bir tanesi oydu. Dediğim gibi iyi bir Fenerbahçeliyim. Büyük takımların hepsi olursa Fenerbahçe büyük olur. Yani o Beşiktaş'ıydı, Galatasaraylı olacak ki biz Fenerbahçe büyüğümüz olacak.
Kesinlikle. Rekabet. Rekabet olacak.
Yoksa ben bilmem ne takımıyla oynadığım zaman tabii ki keyif alıyorum.
Tek başına kalmak.
Onlar kulüp anlamında ama beni en mutlu eden 3-4
Yani kaybetmek de bir duygu his yaşattırıyor insana.
yenildiğimiz zaman da aynı keyifle hiçbir zaman takıma kızmadım. Ne hocasına ne başkanına. Çünkü bu futbol. Ya biz oyunculuk yaparken de aynı ya. Her akşam aynı keyifle, her akşam aynı mutlulukla oynayamıyorsun ki. Birini kaybediyorsun, bir insan yaşamını yitiriyor.
Bazen salon boş kalıyor, bazen dolu oluyor.
Ya olabilir tabii ama yani her an biz şanslıyız şu an. Tribün tıklım tıklım. Bu sene maşallah var.
Şu an çok iyi. Şu an çok iyi.
Yani o da bir güç.
Bu entegre tabii bu yani takım ne kadar güzel giderse taraftar da o kadar,
Ya hoca çok iyi. Hoca çok iyi. Futbolcular çok iyi. Bir kere şey var belli yani. Çok istiyorlar. Çok arzuluyorlar.
taraftar da çok istiyor abi.
Aynen.
Açız yani.
Aynen. Aynen.
Şu an bu şampiyonluğu istiyoruz.
Aynen öyle.
Ve ben her programlara bunu söylüyorum. Ben buna inanıyorum. Bu sene Fenerbahçe'miz şampiyon olacak.
İnşallah, inşallah.
Cumhuriyetimizin 100.
İnşallah.
yılında.
Biz bu sene de ne istiyorum biliyor musun? Bir menajerliğimde, Grotesk ve 9.5 menajerliğinde benim kendi yerimde bir sinema filmi çekeceğiz. Bir şehidin hikayesi, Kıbrıs şehitimizin.
Hı.
Salim Akkaş yapımcı kardeşimle beraber yapacağız biz bu işi. Yine bir ekiple. Kıbrıs'ta şehit düşmüş ilk şehit pilotumuz, ilk savaş pilotu bu Cengiz Topel.
Cengiz Topel.
Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra en çok ismi caddelere ve sokaklara verilen kahraman. Bunun filmini yapacağız. Güç birliği yapacağız. Senden de çok isteklerim olacak o dönem.
İnşallah. Seve seve.
Hem reklam hem de dediğim gibi sen de bu işin içinde olan bir adamsın, bakma yani.
Seve seve. Hı.
Öyle yani hayat güzel gidiyor ya. Ezgi çok iyi. Hayatım çok iyi. Yaşam şu an için.
Ezgi'nin başarıları tabii seni çok mutlu ediyor değil mi baba olarak?
Evlat, evlat yavrum. Şimdi insan dediğim gibi aşık olduğu şey var. Anaya, babaya, vatana, takımına ve evladına. Bunlar çok önemli şeyler. Onun için ben kızımla her zaman gurur duydum, onur duydum. Çok güzel bir şey tabii ki.
Totemin var mı abi? Demin totem dedin ve orada konuyu böyle üstünü geçtik ama.
Var, var çok manyak totemlerim var. Çoğunu söylemeyeyim.
Aa, yayınımızın <laughs> devam edebilmesi açısından.
Ama yok, evet onun için diyorum. Ama totem dediğim şu. Mesela gol attık mı 2-3 dakika kımıldamam. Yani bağırırım. O iş biter sonra şöyle duruyorsam böyle kalmışımdır. 1-2 dakika böyle kendimi nadası çekerim.
İsyan ettiğim çok olur. Özellikle bağırırım. Hatta sesini açarım, öyle kalır. En son açarım. Böyle manyak manyak şeylerim var.
Unutamadığın sporcumuz var mı? Yani bu sen şimdi biraz daha benden önceki dönemlerde yaşayan bir adamsın.
Tabii şimdi ben mesela evet.
Şimdi ben 90 döneminden sonrasını çok net hatırlıyorum.
Alex. Ha, ben Alex'in inanılmaz hayranıydım. Alex bana göre bizim Fenerbahçe için çok büyük bir sporcuydu. Çok önemli bir adamdı ve hala da bence önemini yitirmez. Çok adamlar geldi geçti bize ama Alex çok önemli bir insan. Aykut Hoca da aynı.
Evet, yani son dönemlere damgasını vuran isimlerden biriydi. Yani bizim görebileceğimiz dönem içerisinde en azından.
Aynen. Şimdi de Arda'm var. Arda'mız var.
Evet, Arda maşallah diyelim.
Yani Allah korusun en küçük bir şey olduğunda aman bir şey olmasın çocuğa diye tereddüt.
Evet, önünde çok uzun bir yol var onun.
Yani
İyi değerlendirirse en az 20 yıllık bir spor hayatı olabilir.
bizim Fenerbahçe için şu an en önemli çocuklardan bir tanesi. Arda çok çok önemli. İnşallah hem Fenerbahçe'ye çok faydalı olacak hem gider de başka bir yerde oynarsa yurt dışında önemli bir takımda bizi çok büyük bir şekilde temsil edecek hem de para kazandıracak bir oyuncu gibi geliyor bana yani.
Evet, bu onun elinde olan bir şey. Bu eğer kendi karakterini, kişiliğini ve gücünü kaybetmezse eminim ki çok iyi yerlere gelir.
Olur olur. Çok yok yok. Bir kere çok düzgün bir çocuk oldu belli.
Biliyorsun futbolda da bu çok önemli bir şey. Yani kişiliğini korumak.
Çok önemli hayatım.
Alex'i biz belki de ondan dolayı çok seviyoruz. Çünkü burada hiç kimseye saygısızlık yapmayan bir adamdı.
Aynen öyle.
Bütün takım taraftarları da Alex'i seviyor.
Evet yani bir de şey var değil mi?
Yani öyle bir özelliği var.
Sadece Fenerbahçe için de değil. Başka takımlar da Alex'i çok seviyor.
Her program bunu konuşuyoruz biliyor musun abi?
Değil mi?
Çok enteresan. Hani insanlar diyecek hep aynı şeyleri söylüyorsun ama demek ki her konuğumun da aynı şeyleri söylediğine göre bir Alex ve bir 6-0 maçı Fenerbahçe için çok önemli şeyler.
Tabii tabii. Tabii. Tabii ya.
Hep yani herkesin unutamadıkları arasında genelde bunlar var.
Futbol gol demek. Futbolda beraber olduğun zaman hiçbir şey olmuyor. Tabii mücadele çok önemli ama skorlu şeylerde çok önemli.
Hı hı.
Bizim şampiyonluk kaybettiğimiz çok maç var.
Var.
Yani son anda. Hani hep deniyor ya abi Fenerbahçe şöyle.
Onların en büyük dönemi Denizli maçıydı.
Yok. Ben ağladım, çok ağladım oldu.
O benim unutamadığım tarihimde.
Ben arabamı renklere boyayıp tam çıkarken çıkamayıp ağladığım günler oldu. İşte söylettirme bana. Ha bir de orada şey çok güzel. Biz her yenildiğimizde hep Aziz Başkan'ın da Ali Başkanımın da burada başkanlık yapan insanların hep söylediği bir şey var ya. Fenerbahçe'nin dostu sadece Fenerbahçe. Bu çok doğru.
Evet.
Ben şampiyonluk kaybettiğimizde 17 takımın 17'si neredeyse aradı beni.
İşte o yüzden Türkiye ile benzeştiriyoruz ya.
Onun için yani hiç Fenerbahçe'nin kendi...
Türkiye'nin de Türk'ten başka kendi bir seveni dostu yok yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen Fenerbahçe öyle. Peki yakın zamanda seni tekrar görebilecek miyiz televizyon ekranlarında? Var mı bir şeyler?
Canım benim, ben şimdi televizyonlarda çok oynamak istemiyorum. Sebebi de şu, ben eğitmenlik yapıyorum, ders veriyorum işte kendi yerimde.
Hı hı. Hı hı.
Ha var, proje vardı ama <clears throat> dediğim gibi Eski sanatçıya verilen değer yok. Ben çok dizilerde oynadım. Bizim Mahalle dizisinde oynadım 8,5 yıl. Ayşecik'te oynadım 500 bölüm. Marziye çekildi. Pembe Patikler var. Küçük Onur'un bir dizisi vardı. O dizi var. Çok oynadığım dizi var. Sinema filmleri aynı. Ama şey var. O eskiden aldığımız değerle şu anki değer bir değil ki. Yani Türkiye gibi düşün. O yüzden ben çok kıymet verildiği bir projede oynamak isterim tabii. Şu an zaten menajerlik yaptığım için ben de oynayabilirim her şekilde.
Bir de 90'lardaki diziler sanki çok uzun mu sürüyordu yani? Bizimkiler öyle sürdü. Perihan abla öyle, Süper Baba öyle. İşte sen bizim mahalle, mahallenin muhtarları yani uzun soluklu işlerdi.
Dostum şöyle ama aynen. Bunlar neden biliyor musun? Aile vardı, sevgi vardı, mahalle kültürünü anlatıyordu, apartman kültürünü anlatıyordu bizimkiler. Yani şimdi onlar yok ki.
Evet, son dönemde bu kadar uzun süren bir arka sokaklar oldu galiba.
Eleştirme, çok eleştirmeyeyim ama tabii Arka Sokaklar <clears throat> 17.
Hala da devam ediyor.
senesi mi 18. senesi orada da evet orada da ben devamlı konuşurdum.
O rekor herhalde Türkiye tarihinde o.
Kötü adamları, savcıları, işte giren polis şeflerini. Yani orada da çok 2 yıldır gitmiyorum. Özellikle de gençler de şu an çok gidip geliyor ya ama dediğim gibi hep gittik. İyi bir işler olduğu zaman giderdik ama dediğim gibi o şey sıcaklık hissettiği zaman seyirci bırakmıyor diziyi.
Evet yani enteresan bir şey yakaladı Arka Sokaklar. Ve genelde de konular hep benzer aslında.
Evet.
Yani her hafta izlediğin zaman polisler suçları yakalıyor.
Fark etmiyor ki. Fark etmiyor. Aynı konular aslında dediğin doğru.
Ama 16-17 yıl devam ediyor. Demek ki güzel bir iş çıkarıyorlar orada. Ve büyük.
Türkan İnanoğlu denen bir büyük bir dev var arkada da ondan.
Evet.
Çok önemli.
Onun dışında yani başka böyle çok uzun soluklu bir Kurtlar Vadisi de bayağı uzun sürdü.
Evet, o yine tekrar edecek diye bir duyum aldım.
Artık eski şeyini yakalaması bilmiyorum ne kadar.
Belli olmaz ya. Türk insanı seviyor. Bak mesela ben çok konuştum orada. İnanır mısın ben bir kere oturup tamamını izlemedim. İzlemedim yani, bilmiyorum.
Evet. Onun ilk başlangıç dönemlerinde Mustafa Şevki Doğan, değerli yönetmenim, sevgili abim.
Evet, evet.
Ona da buradan sevgiler.
Ben de çok severim.
Biz onunla beraber çalıştık. Benim de dizi filmde oynadığım yıllarda bizim diziyi o çekiyordu.
Ha. Aa, doğru doğru.
Hayat Pahaları'nda oynadığım tek diziydi zaten.
Doğru, size dokunabilir miyim? Siz şöhrettiniz galiba, doğru.
Bizim oyunculuk yıllarında abi.
Evet evet efendim.
<laughs> O dönemde işte Kurtlar Vadisi'ni de o başlatmıştı.
Affedersiniz ben.
Sinegraf çekiyordu galiba o dönemde.
Evet evet doğru.
Güzel bir başlangıç yaptılar. Ondan sonra tabii şey, yani konsept bana çok uzak olduğu için hani ben genelde
Osman Sınav da biliyorsun. İlk değil mi? Osman Hoca'ydı.
ilk tabii Osman Sınav.
Sonra onlar kendi aldı kardeşleri.
Ondan sonra değişti. Başka bir şirket aldı. Hani bana çok hitap etmediği için o tarz diziler aslında öyle
Vallahi ben hiç eleştirmeyeyim çünkü anladım.
Ben biraz eğlenmeyi, eğlendirici şeyleri seviyorum.
Ben de öyleyim ama mesela şeyden çok sıkıldım. Bu işin eleştiri gibi olacak belki ama ben de aynı sektörün içindeyim. Çok mafya dizi. Ya ama işte hayatın içinde var maalesef.
Evet, ama herkesin her şeyinde izleyicisi var yani.
Ama yani yeter artık yani. Evet.
Bayağı da sevenleri çoktu biliyorsun. Hatta dizi karakterlerinden bir tanesi öldü, cenaze namazı kılındı.
Tabii tabii Oktay'a aynı yapıldı ya.
Gerçek hayatta.
Evet.
Demek ki bayağı bir...
Evet öyle.
Evet abi, yavaş yavaş yayınımızın sonuna geleceğiz.
Tamam.
Bu güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Buradan Fenerbahçe taraftarlarına, seni sevenlere söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Vallahi ben Fenerbahçe taraftarlarına takımı yalnız bırakmadıkları için bir kere çok minnettarım. Ali Koç başkanıma da minnettarım. Çünkü Ali Başkan çok birleştirici bir insan. Duruşu çok önemli. Bir insan kalitesini, duruşunu zaten konuşmalarıyla hissettiriyor. Başkanım çok kıymetli. Ali Koç büyük bir iş adamı olmasının ötesinde iyi bir de Fenerbahçeli.
Evet.
Bunu da yansıtıyor. O yüzden başkanıma arkasında olmalarını, desteklemelerini. Çünkü en büyük güç 12 numara. Bu çok önemli. Dediğim gibi yani çok iyi olacak. Şampiyonluğu hep beraber kutlayacağız. Hatta ben stadın buralarda zaten dedim ya, belediyenin hemen karşısındayım. Ajansım orada. Ben Fenerliyim diyen insanlar oynatabilirim filmlerde. Yok öyle bir işin şakası ama bu sene inşallah hep beraber sarı lacivert diye gezeceğiz. Bu arada forma getirmedim, özellikle formalarım var. Ben çok burada ürün alan bir insanım. Çünkü destek laf olsun diye olmuyor.
Evet.
Her param olduğunda getirir, vallahi neler alırım. Onun için destek olacağız. Bütün branşlarda, baskette de çok iyiyiz, olağanüstüyüz hatta. Hepsini dediğim gibi kulübün içindeki, buradaki bu arada çok sıcak insanlar. Fenerbahçe acayip, televizyondaki insanlar çok sıcak, samimi.
Ekibimiz çok güzel.
Bir de hepsi zaten Fenerbahçeli ve güzel dostlar var yani.
Ekibimiz çok güzel. Ben de bu ailenin içine katılmaktan dolayı çok mutluyum.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Çok şanslıyım. Bana bu imkanı verdi Fenerbahçe Televizyonu kulübüm. Ben de bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum.
Serkan, sen çok önemli bir adamsın. Sosyal medyada da öylesin.
Teşekkür ederim.
Sen hayatımda gördüğüm en faal adamlardan bir tanesisin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yüreğin çok güzel. İnanılmaz bir adamsın. Ben seni çok seviyorum. İyi ki de Fenerlisin. İyi ki de buluştuk.
Çok sağ ol. Sen de çok kıymetli bir insansın benim için.
Sağ ol.
Bizim tanışıklığımız zaten en az 20 yıl belki de.
Sağ ol dostum benim.
Ta Üsküdar'lara dayanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Salacak çocuğuyuz.
Ta çok bize o dönemlerden geliyor.
Değil mi? Evet.
Benim için çok değerlisin, özelsin.
Siz de öyle.
İyi ki geldin abi programımıza. Şeref verdin.
Biz de aynı şerefi aldık ya.
İnşallah yine yolumuz kesişecek zaten. Ya burada ya orada bir yerde karşılaşacağız, birlikte olacağız.
İnşallah. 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 Çok sağlıklı olsun herkes. Çok mutlu olsun. Her şey güzel olacak. Her şey daha iyi olacak. Fenerbahçe'miz de aynı. Hayat da aynı.
Fenerbahçe'mize ve sanatla. Ben iki tane önemli şey var benim için.
Evet. Her insan hayatını başrol oynuyormuş gibi yaşamalı.
Güzel bir söz.
Hiç figüran gibi düşünmeyeceksin. Başrol. Çünkü o zaman mutlu olursun. Vücut da öyle sağlıklı oluyor. Beyin de o zaman da uzun yaşarsın, sağlıklı yaşarsın. Tamam.
Güzel abi. Güzel bir söz. Evet. Fenerbahçe Televizyonu'nun değerli izleyicileri, Fenerbahçe'nin büyük taraftarı Yakın Markaj programının da bu hafta sonuna geldik. Bakalım haftaya konuğumuz kim olacak? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ben Serkan Yakın.